Yeni bir videodan daha herkese merhaba. Ben Sefa Kandemir. Yeni Honda CR-V. 2021 yılında başlayan Honda'nın değişim furyasından nasibini alan CR-V tamamen yenilendi. Şimdi gelin yeni Honda CR-V'de neler değişmiş? C SUV'lar içerisinde tercih edilmeye değer mi? Tüm bu soruların cevabını en anlaşılır şekilde öğrenmeye başlayalım. Videoya geçmeden önce bizi abone olmadan takip eden sevgili izleyicilerimize kanalımıza abone olmalarını, videoyu beğenmelerini ve sevdikleriyle paylaşmalarını hatırlatmak istiyorum. Şimdiden çok teşekkürler. Honda CR-V ilk kez 1995 yılında Civic'in platformu üzerinde SUV segmenti için üretildi. Aradan geçen yıllarda kendine has fan kitlesini yaratmayı başaran CR-V, her geçen yıl satış rakamlarını da arttırdı. 2017'de 5. nesline kavuşan CR-V, 2022 yılında yeni yüzüyle bizlerle. İlk etapta Çin pazarı için Breeze adıyla Wuhan'da üretilen yeni Honda CR-V'ye önden baktığımızda tıpkı yeni Civic ve yeni City'de olduğu gibi benzer bir tasarımı görüyoruz. Önceki nesliyle kıyaslandığında bir uçtan diğer uca uzanan krom parça yeni CR-V'yi çok daha ağırbaşlı gösteriyor. Yeni Civic'in SUV hali olarak yorumlayabileceğimiz yeni CR-V'nin farlarındaki teknoloji de tamamen yenilendi. Aktif viraj takibi yapabilen parçalı LED farlar oldukça etkileyici görünüyor. Ön ızgara ve tampon tasarımı da önceki nesline göre düz bir forma büründü. Aktif ızgara özelliğinin bulunduğu yeni CR-V'de logo altına yerleştirilen kamera ve radar oldukça şık gözüküyor. Ön tasarımın yeni Civic'e benziyor oluşu benden tam puan almayı başardı. Yeni Honda CR-V'nin profiline geçtiğimizde bizi şaşırtacak büyük bir değişimle karşılaşmıyoruz. Ön kaputtan arkaya doğru uzanan şişkin omuz çizgisiyle yeni Honda CR-V oldukça kaslı gözüküyor. Bununla birlikte önceki nesliyle arasındaki en büyük fark kapı altlarındaki marşpiyellerin gövde rengine boyanması oldu. Daha az hareketli olan yeni CR-V'nin profili Honda'nın yeni tasarım dilini yansıtıyor. Ayrıca tamamen yenilenen 19 inçe kadar olan elmas kesim jantların tasarımları oldukça güzel duruyor. Yeni Honda CR-V'nin arka tarafına geçtiğimizde ise küçük tasarımsal detayların nasıl büyük farklar yarattığına şahit oluyoruz. Yeni CR-V'nin arka tarafına baktığımızda önceki nesline göre tamamen değişen tasarım benden tam puan alıyor. 3 boyutlu L şeklindeki stopların eski nesilde dikine uzanan kısımları çıkarılıp yerine Piano Black spoiler çıkıntıları eklendi. Yine 3 boyutlu bir tasarıma sahip olan arka led stoplar bagaj kapağının doğal spoiler çıkıntısıyla karizmasını koruyor.
Eski neslinin aksine krom öğelerin tamamen kaldırıldığı arka taraftaki yenilenen bagaj tasarımı oldukça sade ve şık gözüküyor. Yeni CR-V'nin bu şık tasarımı sayesinde rakiplerine göre birkaç puan öne geçeceğini düşünüyorum. Bununla birlikte arka tampon da tamamen yenilendi. Önceki nesilde yuvarlak egzoz çıkışlarına sahip tampon tasarımının yerini gövde rengine boyanmış bir tampon ve beşgen şekilli krom egzoz uçları aldı. Yeni Honda CR-V boyutlar konusunda da önceki nesline göre değişim yaşıyor. Yeni Honda CR-V 4634 mm ile önceki nesline göre 34 milim daha uzun, 1855 mm ile önceki nesliyle aynı, 1679 mm ile önceki nesline göre 10 milim alçalıyor. Dingil uzunluğu ise 2661 mm ile 1 milim uzuyor. Yeni Honda CR-V'nin en çok vakit geçireceğimiz iç mekanında durum ne? Öğrenmeye hazır mısınız? İç mekan tasarımı konusunda yeni Honda CR-V ile önceki nesli arasında neredeyse hiçbir farklılık bulunmuyor. Avrupa pazarına sunulmadan önce ufak güncellemeler alacağını düşündüğüm iç mekan tasarımı bu haliyle de oldukça şık gözüküyor. Yeni CR-V'nin iç mekanına adımımızı atar atmaz yüksek konumu ile insana güven veren ön konsolu görüyoruz. Üzerinden otomobile dair ayarlamaları yapabileceğiniz ısıtma opsiyonlu direksiyon simidinin arkasında ortasında 5 inç büyüklüğünde dijital ekranın yer aldığı 3 bölmeli bir gösterge paneli bulunuyor. Onun hemen üstünde ise renkli head-up display ekranı yer alıyor. Konsolun ortasına geldiğimizde boyutsal olarak biraz ufak gibi görünen 7 inç büyüklüğünde bir multimedya ekranını görüyoruz. Üzerinden yeni CR-V ile ilgili tüm ayarlara ve cep telefonunuzda kablosuz olarak bağlantı kurmanızı sağlayan Apple CarPlay ve Android Auto özelliklerine erişebildiğiniz bu ekranın konumu oldukça makul. Ekranın hemen altında alt donanımlarda tek bölgeli olup üst donanımlarda çift bölgeli olan klima kontrol ünitesine yer veriliyor. Ön konsoldan orta konsola doğru eğimle uzanan vites seçicisi bir Honda CR-V geleneği olarak mirası devam ettiriyor. Hibrit modelde ise vites seçimi için tuşların kullanıldığı yeni CR-V'deki bu tasarımı daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Alt tarafta sürgülü kapak içine gizlenmiş donanım seviyesine göre bir ya da iki adet USB portu, cep telefonu koyma alanı ve iki adet bardaklık bulunuyor.
Çift kademeli kol dayamanın altında ise bir adet 12 volt soket girişi, bir USB portu ve derin bir saklama alanı yer alıyor. İkinci katında ise cep telefonunuzu kablosuz şekilde şarj etmenizi sağlayan şarj pedine yer verilmiş. CarPlay bağlantısının var olduğunu düşündüğümüzde şarj pedinin bu alana koyulmasını mazur görebiliriz. Üzerinde ısıtma opsiyonunun satın alınabildiği elektrikli ve hafızalı ön koltuklar oldukça konforlu gözüküyor. Bununla birlikte tavanı tamamen kaplayan panoramik moonroof da yeni CR-V'nin iç mekanının daha ferah olmasını sağlıyor. Yeni Honda CR-V'nin arka tarafına geçtiğimizde oldukça geniş ve konforlu bir alanda karşılaşıyoruz. Üzerlerinde güneşlik perdeleri bulunan, neredeyse 90 derece açılan arka kapıların ardındaki diz ve yaşam alanı sınıf standartlarını karşılayacak düzeyde. Tıpkı ön tarafta olduğu gibi ısıtma opsiyonunun sunulduğu arka koltuklar oldukça şık ve konforlu gözüküyor. Ayrıca orta konsol üzerinde bulunan havalandırma menfezleri ve 2 adet 2.5 amper gücündeki USB portları arka tarafın kalitesini arttırıyor. Bununla birlikte arka koltuk üzerindeki kol dayamanın içinde 2 adet bardaklık ve bir mini alan yer alıyor. Yeni CR-V'nin elektrikli olarak açılan bagaj kapağının altındaki bagaj alanında ise koltuklar normal konumundayken 497 litre hacim sunuluyor. Yeni Honda CR-V'yi çok daha eğlenceli ve güvenli hale getiren gelişmiş güvenlik ve sürücü yardımcı özellikleri neler? Öğrenmeye hazır mısınız? Yeni Honda CR-V'de Honda'nın yeni nesil otomobillerinin tamamında kullandığı birçok aktif ve pasif güvenlik özelliği sunuluyor. Ön tarafta MacPherson bağımsız süspansiyon, arka tarafta ise multi-point çok bağlantılı süspansiyon sisteminin kullanıldığı yeni CR-V'de konfor ve güvenlik ön plana çıkıyor. Bununla birlikte yeni CR-V ile şerit dışına çıktığınızda direksiyona müdahale ederek tekrar sizi şerit içine sokan şeritte tutma asistanı RDM, üzerinde sahip olduğu monoküler kamera sistemi sayesinde hem şeride hem de çevredeki araçları izleyerek sizi sürekli şeritte tutarken diğer araçların hızına göre trafiğe uyum sağlayan şerit takip asistanı LKAS, özellikle yoğun trafikte ayağınızın gaz ile fren pedalı arasında mekik dokunmasına gerek kalmadan kendi kendine ilerleyip durduran ACC ve LSF asistanları, seyir halinde önünüze beklenmedik anda çıkan yaya, araç ya da bisikletlilere karşı otomatik fren yapan çarpışma önleyici sistem CMBS, özellikle sollamalarda kör noktanızda kalan araçları üzerinde bulunan sensörler yardımıyla fark etmenizi sağlayan kör nokta monitörü LWC, Ön tarafta yer alan kameralar sayesinde head-up display ekranı üstüne tabelaları yansıtan trafik işaretleri okuma sistemi TSR, park alanından çıkarken arkanızdan geçen araçlara ve yayalara fazla yaklaşırsanız sizin yerinize acil fren yapan arka dinamik görüş sistemi CTM, önde, arkada ve aynaların üzerinde yer alan kameralar sayesinde aracın etrafının 360 derece görüntüsünü görmenizi sağlayan MVC 360 asistanı ve çok daha fazlası yeni Honda CR-V'de sizi bekliyor. Şimdi de yeni Honda CR-V'den en verimli şekilde faydalanmanızı sağlayacak yenilenmiş motor seçenekleri ve kombinasyonları neler? Buyurun bir göz atalım. Yeni Honda CR-V'de Honda mühendisleri tarafından geliştirilip uzun yıllardır kullanılan yüksek performanslı motorlar kullanılıyor. Ülkelere ve bölgelere göre değişiklik gösterebilen bu motor seçeneklerinden en popüler olanı ise 1.5 litre hacmindeki turbo beslemeli VTEC motor oluyor. Toplamda 193 beygir güç, 243 Nm tork üreten bu motoru CVT otomatik şanzıman ile yöneteceksiniz. Ayrıca şanzıman tarafında bölgelere göre bulunacak 6 ileri manuel seçeneği de yer alacak. İkinci sırada ise 2 litre hacminde hibrit motor seçeneği bulunuyor. Benzinli ve elektrikli motorun birleşiminden ortaya çıkan bu motordan toplamda 215 beygir güç ve 315 Nm tork elde ediliyor. Ve yine yalnızca CVT otomatik şanzıman ile eşleşiyor. Önden iki çeker ya da 4 tekerden çekiş sistemiyle satın alınabilen yeni Honda CR-V, Avrupa'da 33.900 Euro'dan başlayıp en pahalı modelde 45.950 Euro'ya alıcı buluyor. Şu an Türkiye'de satışta olan 2021 model CR-V ise 488.300 liradan başlayıp en pahalı versiyonda 892.500 liraya alıcı buluyor. Yeni Honda CR-V'nin baştan aşağı değişen tüm özellikleri bu şekildeydi. Ben tıpkı yeni Civic'te ve yeni City'de olduğu gibi yeni Honda CR-V'nin yenilenen tasarımını oldukça beğendim. Peki siz yeni Honda CR-V'nin bu yenilenen tasarımı hakkında ne düşünüyorsunuz? Aklınıza takılan her şeyi ve yeni Honda CR-V hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca sonraki videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.